Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size yüksek dağların eteğinde yaşayan kara gözlü, tatlı mı tatlı bir kız çocuğunun hikayesini anlatacağım. Nilay'ın dünyası köyünün mis kokulu bahçelerinde ve yeşil çayırlarında geçiyordu. Her sabah güneşle birlikte uyanır, minik dostlarına günaydın demek için can atardı. Tavuklar onu görünce hemen koşar, Nilay da onlara buğday taneleri serperdi. Nenesi ve atası bu küçük meleği çok severdi. Ninesi ona en güzel masalları anlatır, atası da elinden tutup köyün patikalarında gezintiye çıkarırdı. Düşünsenize, bir yanda kuzuların melediği çayırlar, diğer yanda arıların dans ettiği çiçek bahçeleri. Nilay'ın kalbi o kadar büyüktü ki tüm canlılara karşı sevgi doluydu. Bir gün yağmurdan sonra ıslanan bir civcivi görünce onu hemen kucağına alıp kuruladı ve annesine kavuşturdu. İşte bu yüzden köydeki herkes onu çok severdi. Ninesi hep derdi ki, hayvanları seven, onlara iyi davranan bir çocuk büyüyünce de merhametli ve iyi kalpli bir insan olur. Ve Nilay tam da böyle biriydi. Sevgili dostlar, Nilay'ın hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Etrafımızdaki canlılara gösterdiğimiz sevgi ve şefkat aslında kendi kalbimizi de güzelleştiriyor. Bu güzel hikayeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere, hoşça kalın.